Ayaz Asaf, bu odanın hali ne?
Ben ellerimi yıkamadım.
Ellerini yıkamadın, her taraf mikrop olmuş, bakar mısın?
Evet.
Hadi ellerini yıkayalım.
Tamam.
Sonra mikroplar gider bakalım. Bak bak, bakar mısın? Bak kamyonun orada, kaydırağında, yatağında. Duhan'ın yanına bile gelmiş. Ay, hemen ellerimizi yıkayalım. Koş. Sık oğlum, sabun sık, güzelce yıka bakalım. Evet arkadaşlar, Ayaz Asaf ellerini yıkamadığı için her taraf odasında mikrop olmuş. Ellerimizi güzelce yıkamalıyız. Öyle değil mi?
Evet.
Dışarıda oynadıktan sonra, yemek yedikten sonra ellerimiz pis olduğu zaman mikroplardan korunmak için yıkamalıyız. Yoksa hasta oluruz.
Evet.
Duhan Yağız, tamam mı? Yıkadın mı? Gidip bakalım. Umarım gitmiştir mikroplar.
Evet.
Duhan gel, gidiyoruz gel. Ayaz Asaf kardeşini de alalım. Gel Duhan, gidiyoruz, koş. Gel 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 gel. Hadi biz gidelim, o da gelsin. Duhan gel. Abinin odasına gidiyoruz, gel. Ayaz Asaf, gözlerimizi kapatalım. 1, 2, 3 deyince umarım gitmişlerdir. Kapat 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 gözlerini. Aa, gitmişler. Ya ellerin bak tertemiz oldu yıkadığın için. Mikroplar da gitmiş. Her taraf pırıl pırıl olmuş.
Evet.
Evet. Duhan Yağız bak gel. O da tertemiz olmuş. Evet çocuklar, siz de ellerinizi yıkamayı unutmayın.
Evet. Bye bye. Be like köpecik.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.